القرآن لتشقى. إلا تذكرة لمن يخشى.
2021 yılı Mart ayında Büyükşehirimiz Miryokefalon Zaferi'nin kutlama günü olarak belirlenmesine dair bir karar aldı. Çivril Meclisi de bu konuda bir karar aldı ve ilk defa Denizli'de Miryokefalon'u kutladık. Bu kutlamaları yapmaya hakkımız var. Bir, biz zaferler kazanmış, bu toprakların her bir karışını şehitlerimizin kanlarıyla sulamış bir milletiz. Bu zaferler bizim. Bu zaferleri en güzel şekilde kutlayacağız. Bu zafer sadece Çivril'in zaferi değildir. Bu zafer ülkenin zaferidir. İnşallah önümüzdeki yıllarda hocamın da dediği gibi Miryokefalon Çivril zaferi diye bütün yurdumuzun her bir noktasında bu zafer kutlanacak.
Aslında 845 yıl önce tarih yazılan bir coğrafyadayız. Ama bu coğrafyaya hep beraber sahip çıkmayı istiyoruz. Adımı attık, inşallah bundan sonra bu güçlenerek devam edecek. Gördüğünüz gibi dağlarda Türk bayraklarımız, gençlerimizin ellerinde Türk bayrakları, her tarafta Türk bayrağımız var. Bu coğrafya, bu topraklar kolay vatan olmadı. Malazgirt ne kadar değerliyse Miryokefalon bir o kadar değerli. Miryokefalon ne kadar değerliyse Kurtuluş Savaşımız o kadar değerli. İstanbul'un fethi o kadar değerli. Bunlardan bir tanesi belki tarihte eksik olsaydı bugün bu coğrafyada bu törenleri yapıyor olmayacaktık. Onun için her şeyden önce bu vatanı, bu toprakları bize vatan yapan, bu coğrafyayı kanlarıyla sulayan şehitlerimiz, aziz şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyoruz, kendilerine rahmet diliyoruz. Çivril Belediye'mizle birlikte, Büyükşehir Belediye'mizin önderliğinde Miryokefalon tarihimize, bu kültürümüze sahip çıkmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz yıl Çivril Tarihi ve Miryokefalon Zaferi isimli bir kitabı kazandırdık. Akademisyenlerimizin çalışması, Denizli kültüründeki elde ettiğimiz bulgular, bu coğrafyadaki tarihsel kalıntılar zaten Miryokefalon Zaferi'nin bu topraklarda kazanıldığını gösteriyor. Biz de hem Denizli tarihine hem de ülke tarihine bu kalıcı eserimizi kazandırmak için geçtiğimiz yıl bir kitap bastırdık ve bunu kamuoyuyla paylaştık. Bu sene Mart ayında bir önemli adım daha attık. Denizli Büyükşehir Belediye Meclisi olarak oy birliğiyle, bütün siyasi partilerimizin oy birliğiyle 17 Eylül'ü Miryokefalon Zaferi Kutlama Günü olarak kabul ettik ve artık bu resmileşmiş oldu.
Resmi olarak bu sene Denizli'mizde ilk defa bir tören yapma imkanımız oldu. Akabinde buradaki törenlerimiz devam ediyor. Tabii ki bunları yaparken ki asıl amacımız şu: öncelikle tarihimize sahip çıkmak, öncelikle bu kültürümüzü yaşatmak ama bir o kadar da değerli olan bizden sonraki kuşaklara, şu cıvıl cıvıl gençlerimize bu tarihimizi, bu kültürel mirasımızı aktarmak istiyoruz. Hepiniz geldiniz, davetimize icabet ettiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu güzel bir başlangıç olacak. Bu bölgenin gerek coğrafi hazırlıkları, gerek fiziki hazırlıkları, gerekse tarihsel dokümanları burada ortaya çıkarmak suretiyle önümüzdeki süreçte inşallah bu bölgeyi daha zengin, Miryokefalon'u burada canlandırmak suretiyle daha zengin bir hale getirmek istiyoruz. Bu vesileyle Miryokefalon Zaferi'nin çok değerli şehitlerimizi, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve nihayetinde bu topraklar için en aziz varlığı, canlarını feda etmiş şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Miryokefalon Zafer Günümüz, bayramımız kutlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Burada evet bir savaşın artık yapıldığının, bir Haçlı Savaşı'nın yapıldığının netleştiğini ortaya koymuş oldu. Burada büyük bir savaş, bir Haçlı ordusuna karşı İslam ordusu, yani Selçuklu ordusu savaşarak 1071'den sonra Anadolu'nun tapusu Çivril'de alınmıştır. İşte en önemli bence tarihi etkinliklerden birisi de budur. Yani o tapuyu alan Çivrililer, yani bugünkü Çivrilli kardeşlerimiz sizlersiniz. O günkü sizlerin ataları, bizlerin atalarımız. İşte onun için de bu emanete bizim sahip çıkmamız gerekiyor.
Demek ki bundan sonra hepimiz 17 Eylül'ü takvimimizde işaretliyoruz. Burada buluşuyoruz. Bu topraklardan kimler geldi, kimler geçti. Ama herhalde hiçbirisi Türkler kadar sevilmedi. Malazgirt'ten sonra 100 yıl gibi kısa bir süre ve buradan sonra, bu zaferden sonra gene kısa bir sürede Bulgaristan, Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Kosova, 1453 İstanbul, 1463 Bosna, Macaristan ve Viyana kapıları. Türk dünyası böyle bir şey. Moğolistan'dan çıkıp bugünkü Orhanlıların bulduğu yerden önce Otranto, İtalya, sonra Viyana'ya. Bu kolay bir tarihi serüven değil. Eğer medeniyetiniz yoksa, kültürünüz yoksa, tasavvufunuz yoksa, Geldiğiniz topraklarda yaşayan halklara hitap edemiyorsanız, adalet dağıtamıyorsanız bunu sağlayamazsınız. Allah şükür ecdadımız tarihi birikimiyle, ta Orhun anıtlarında vardır bu birikim. Dinimizden de aldığı ilhamla bunu gerçekleştirdi ve bize bu güzel vatanı bıraktı.
Milletimizin bu topraklara gelişi ve bu toprakları aziz ve necip milletimizin ezeli ve ebedi yurdu oluşunun tescillenmesi. Daha evvel Küçük Asya, Anadolu ve Diyar-ı Rum diye anılan bu toprakların kıyamete kadar artık Türkiye ismiyle anılacağının tescillendiği Miryakefalon zaferimizin 845. yıl dönümünü kutluyoruz. Kutlu olsun, hayırlı olsun, mübarek olsun inşallah. Şanlı milletimiz tarihimiz boyunca ta Orta Asya steplerinden çıkıp bütün Horasan'dan Anadolu'nun kapılarına gelerek oradan Anadolu'yu ve Balkanları, Afrika'yı adaletin, huzurun, barışın egemen olduğu ve hakça paylaşımın insanların yüzyıllar boyunca adil, huzur ve barış içerisinde yaşadığı bir iklimi inşa etmiştir. Bizim ecdadımızın geçtiği coğrafyalarda yüzyıllar boyunca hani o ardında çil çil kubbeler serpen ordu dizelerinde olduğu gibi adalet, huzur ve barış egemen oldu.
Ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Mehterler çalınca hünkâr en başta, Estergon Kanije Budin Mohaç'ta. Atamın izi var toprakta taşta, Aslıdır neslidir Osmanlıyız biz. Osmanlıyız biz, şehitlik peşinde koşmuş her asker. Aslıdır neslidir Osmanlıyız biz.
Bu topraklar kolay vatan olmadı. Zaferlerle dolu şanlı tarihimizde Anadolu'yu yurt edinmemiz 1071 yılında Malazgirt Zaferi ile birlikte başladı. Bu zaferle Anadolu'ya yerleşmeye başlayan ecdadımız Miryokefalon Zaferi'nden sonra da Anadolu'nun kesin olarak bir Türk yurdu olmasını sağlamış ve buradan artık atılamayacaklarını bütün dünyaya ispatlamıştır. Bu zafer şanlı ecdadımızın Malazgirt'ten sonra Bizans'a vurduğu ikinci darbedir. Hepimizin bildiği gibi Çivril'de gerçekleşmiş olması da bizim için ayrı bir önemlidir. Çivril'imizde bu şanlı zaferimizin kutlamalarını zaten yapıyordunuz. Osman Başkanımızın teklifleriyle Denizli Büyükşehir Belediye Meclisimizde Mart ayında yaptığımız toplantıda 17 Eylül gününün Miryokefalon kutlama günü Olması oy birliğiyle kararlaştırılmıştır. Böylece Çivril topraklarında gerçekleşen bu şanlı zaferin yıl dönümü resmileşmiş oldu ve resmi kutlama etkinliklerinde yerini bulmuş oldu çok şükür. Evet, unutmayacağız, unutturmayacağız. Çünkü biz zaferlerle dolu şanlı tarihimizden güç alarak geleceğimize bakıyoruz. Bize düşen ecdadımızın canlarını feda ederek bizlere bıraktığı bu cennet vatana, şanlı bayrağımıza sahip çıkarak birlik ve beraberlik içerisinde dimdik ayakta durmaktır.
Hazırız efendim. Teşekkürler. Teşekkürler.
Başından hoplayamadım anam, döküldü de laleler toplayamadım. Garip geldi, aklayamadım aman aman, amanın amanın efeler öldürme beni, bir hiç uğruna da efe soldurma.